Sizin de artık tartılarla barışma vaktiniz geldi. Despek yedi gün diyeti şimdi Türkiye'de. Her şeyin yasak olduğu sıkıcı diyetler mi? Boş verin. Despek yedi günle doyasıya yiyin. Despek yedi gün diyeti şimdi Türkiye'de. Size koşmayın demiyoruz. Boşuna koşmayın diyoruz. Despek yedi gün diyeti şimdi Türkiye'de. Siz de artık tartılarla barışma vaktinizin geldiğini düşünüyorsanız Despek yedi gün diyeti şimdi Türkiye'de. Despek sizi tam yedi günde bol gelen pantolon sahibi yapıyor. Despek yedi gün diyeti şimdi Türkiye'de.
Klasik Dukan diyetiyle halsizlik ve yorgunluk yaşıyordum.
Dukan diyeti süresince yaşadığım ağız kokusu beni çok utandırıyordu.
Dukan'ın menülerini hazırlarken çok zorlandım. Hem de çok masraflıydı.
Doğal içerikli Despek ile yaptığım Dukan diyetinde ne halsizlik ne yorgunluk var.
Despek ile ağız kokusundan eser kalmadı. Etkileri ise mükemmel.
Despek'i hazırlamak çok kolay. Üstelik klasik Dukan menülerine göre çok daha ekonomik ve tamamen doğal.
Dünyada milyonlarca insan Dukan diyetiyle kısa sürede mükemmel sonuçlara ulaştı. Doktor Pierre Dukan'ın kitabı aylarca en çok satanlar listesinin en yukarısında kaldı. Dukan diyetinin hızlı ve kalıcı etkisinden memnun kalan milyonlarca kişi aynı zamanda diyetin günlük hayatın akışını etkileyen yan etkilerinden de şikayet ettiler. Protein ağırlıklı tek tip beslenmenin sonucu olan halsizlik, ağız kokusu gibi problemler yaşadılar. Dukan diyeti yapan kişiler arasında yapılan araştırmaya göre diyeti uygulayıp sonuçlarından memnun olan kişilerin yüzde doksan ikisi bu yan etkilerden şikayetçi oldular. Şimdi etkileri herkes tarafından bilinen Dukan diyetini tüm bu sorunları yaşamadan hem daha kolay, hem daha sağlıklı, hem de daha ekonomik olarak yapabileceksiniz desek, İşte tüm bunları size sağlayacak, Dukan yönetimine göre geliştirilip aynı sonuçları yan etkileri olmadan görmenizi sağlayacak tamamen doğal içerikli Despek Kolay Dukan seti Türkiye'de. Gıda Bakanlığı tebliğine göre sıkı denetim ve kontrollerle üretilen tamamen ama tamamen doğal, katıksız içerikle hazırlanmış olan Despek Kolay Dukan seti ile öğünlerinizi iki dakika içerisinde hazırlayabilir, içeriğinde bulunan yetişkin bir insanın ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri alarak zinde bir şekilde diyetinizi sürdürebilirsiniz. Üstelik Dukan'ın eşsiz etkilerinden faydalanırken en büyük sorun olan ağız kokusu problemini hiç yaşamadan. Ayrıca doğal ve hiçbir katkı maddesi içermeyen Despek'i kullanıp memnun kalmadığınız takdirde sorgusuz sualsiz, evet yanlış duymadınız, sorgusuz sualsiz iade edebilir, paranızı kuruşu kuruşuna geri alabilirsiniz. Hemen şimdi arayın. Dukan'ın farkını yaşayan milyonlara katılın.